O zaman kulakları dört aç, derinlemesine dalıyoruz, soruluk yerdeyim. Foramen Ross. Foramen Ross'u yeşil bir dikdörtgene aldım. Neden bu üçünü yeşil bir dikdörtgene aldım? Sebebi şu. Üçü de fossa cranii media'nın bağlantısı. Üçü de fossa cranii media'nın bağlantısı. Tamam mı? Hiç üşenmedim. Kalemimi değiştiriyorum. Mavi kalemimi elime aldım. Foramen ovale ile spinozumu mavi dikdörtgene aldım. Neden? Çünkü fossa infratemporalis'e bağlar ovale ve spinosum fossa cranii media'yı. O zaman çıkmamış güzel sorusunu vereyim mi? Fossa cranii media'yı fossa infratemporalis'e bağlayan anatomik yapı çiftleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Foramen ovale, foramen spinosum. Anlaşıldı mı? Tamam mı buraya kadar? Peki. O zaman rotundum kim bağlıyor hocam? E rotundum bunlardan farklı olarak fossa pterygopalatina'ya bağlıyor.